Işık yaklaşınca herkes nefesini tuttu. Göz göze geldiler. Yusuf bir adım öne çıktı. Çalıların arasından iki silahlı figür belirdi. Ama elleri havadaydı. Kaçaklar, silahlarını bırakmış, teslim olmak istiyorlardı. Ama arkalarında biri daha vardı. Sırtında patlayıcı yeleğiyle sessizce yaklaşıyordu. Yusuf bir saniye düşündü. Sonra bir el hareketiyle Mehmet'e göz kırptı. Kurşun sessizliği deldi. Patlayıcı yere düştü, infilak etmeden durdu. Yusuf yere çöktü. Kurtulduk. Kemal hala yaşıyordu. Sabah, karakola dönerken herkes sustu. Ama içlerinden biri hep fısıldıyordu. Bir saniye gecikseydik şehitlikti kaderimiz.